Merhaba uzay meraklıları. Bugün uzayın derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsanız bilim ve teknolojinin bize ulaştırdığı en büyük, en küçük, en uzak ve en hızlı olguları birlikte keşfedeceğiz. Bilinen evrenin şu ana kadar keşfedilmiş en büyük galaksisi Alcyoneus galaksisidir. Alcyoneus, 2022 yılında radyo teleskop ağı LOFAR tarafından keşfedilen ve şu ana kadar bilinen en büyük galaksidir. 16,3 milyon ışık yılı genişliğe sahip olan bu dev galaksi, Samanyolu galaksisinden 100 kat daha büyüktür. Alcyoneus bir radyo galaksisidir. Yani merkezinde süper kütleli bir kara delik bulunur ve bu kara delik uzaya radyo dalgaları şeklinde enerji gönderir. Samanyolu galaksisine en yakın büyük galaksi Andromeda galaksisidir. Andromeda takım yıldızında bulunan bu sarmal galaksi Samanyolu'na yaklaşık 2,5 milyon ışık yılı uzaklıktadır. Çapı 220 bin ışık yılı olan Andromeda galaksisinin yaklaşık 1 trilyon yıldızı olduğu tahmin edilmektedir. Merkezinde şişkince bir bölge ve onu çevreleyen gaz, toz ve yıldızlardan oluşan bir gökada aylası bulunur. Ayrıca galaksinin karanlık madde bakımından da zengin olduğu bilinmektedir. Andromeda galaksisi, Samanyolu galaksisine doğru saniyede 120 kilometre hızla hareket etmektedir. Yaklaşık 4,5 milyar yıl sonra Andromeda galaksisinin Samanyolu galaksisi ile çarpışması ve tek bir galaksi oluşturması beklenmektedir. Bu çarpışmanın sonucunda oluşacak galaksinin eliptik veya merceksi bir yapıya sahip olacağı tahmin edilmektedir. Evrende şimdiye kadar keşfedilen en büyük kara delik Phoenix A'dır. 5,7 milyar ışık yılı uzaklıkta bulunan bu kara delik kütle bakımından Güneş'ten 100 milyar kat daha büyük. Kara deliğin olay ufkunun çapı ise 590 milyar kilometre, yani Güneş ile Plüton arasındaki mesafenin yaklaşık 100 katı kadar. Bu dev kara delik kütle ve hacim olarak yakın zamana kadar en büyük kara delik unvanına sahip Ton 618'den yaklaşık %52 daha büyüktür. Ayrıca kara delik şu anda büyüme aşamasında, yılda kütlesini 60 güneş kadar artırarak etrafındaki maddeyi emiyor. Işık hızıyla hareket ederek kara deliğin tüm çevresini dolaşmak yaklaşık 71 gün 12 saat sürer. Dünyaya en yakın kara delik The Unicorn, yani tek boynuzlu at kara deliğidir. Güneş kütlesinin yaklaşık 3 katı gibi oldukça küçük bir büyüklükte olan bu kara delik bize 1500 ışık yılı uzaklıktadır. Kara delik, kırmızı dev bir yıldızla ikili sistem oluşturmuş görünüyor.
Keşfedebildiğimiz en büyük yıldız Stephenson 2-18'dir. Dünyamızdan yaklaşık 18.900 ışık yılı uzaklıkta bulunan bu kırmızı süperdev yıldız, Scutum ya da diğer adıyla Kalkan takım yıldızında yer alır. Yarıçapı Güneş'in yaklaşık 2150 katı, parlaklığı ise Güneş'in 440.000 katı kadardır. Kendi etrafında bir tam turunu 18,5 saatte tamamlar. Eğer Güneş'in olduğu yere Stephenson 2, 18'i yerleştirebilseydik, Güneş sistemimizde yer alan Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter ve hatta Satürn'den oluşan alan tamamen onunla kaplı olurdu. Çünkü muazzam büyüklüğe sahip olan bu kırmızı üst dev yıldızın içine hacimsel olarak yaklaşık 10 milyar güneş sığar. Eğer ışık hızıyla hareket eden bir uzay aracına binip yıldızın etrafındaki daireyi tamamlamaya çalışırsak bu 9 saat sürerdi. Aynı şeyi güneş için yapacak olsaydık bu sadece 14,5 saniye sürecekti. Şimdiye kadar ölçülen evrenin en küçük yıldızı EBLMJ 055557 AB'dir. Dünyaya yaklaşık 600 ışık yılı uzaklıkta bulunan bu yıldız, ikili sistemin bir parçasıdır. Yaklaşık 59 bin kilometre yarıçapı ile Satürn'den biraz daha büyük ancak yaklaşık 250 kat daha kütleli olan bu yıldızın kütlesi Güneş'inkinin sadece binde 8'i kadardır. Yıldız yüzeyindeki yerçekimi insanların dünyada hissettiklerinden yaklaşık 300 kat daha güçlüdür. Eğer gök cisminin kütlesi biraz daha küçük olsaydı, merkezindeki basınç hidrojen füzyonunu gerçekleştirmek için yeterli olmadığı için yıldızlar gibi ışık yaymayacaktı. Güneşimize en yakın yıldız Proxima Centauri'dir. Kırmızı cüce bir yıldız olan Proxima Centauri'nin çapı Güneş'inkinin 8'de biri kadardır. 4,24 ışık yılı uzaklıkta olan bu yıldız Alpha Centauri yıldız sisteminin bir parçasıdır. Bilim insanları 2016 yılında bu yıldızın etrafında dönen Proxima Centauri b adında bir gezegen keşfetti. Bu gezegen Proxima Centauri'nin yaşanabilir bölgesinde yer almaktadır. Yani suyun sıvı halde bulunabileceği bir sıcaklığa sahiptir. Keşfedilen en yakın nötron yıldızı Swift J 1818.0607'dir. Yay takım yıldızında bulunan ve dünyaya yalnızca 16.000 ışık yılı uzaklıkta yer alır ve tipik bir nötron yıldızından 1000 kat daha güçlüdür. İnsanlar tarafından yapılan en güçlü mıknatıslardan yaklaşık 100 milyon kat daha güçlü bir manyetik alana sahiptir. 240 yaşında olan bu yıldız, aynı zamanda radyo atarcası da olduğu bilinen sadece 5 magnetardan biridir.
Bir çay kaşığı nötron yıldızı malzemesinin dünyadaki ağırlığı 4 milyar tondur. Bu yıldız, Güneşimizin iki katı kütlesini 1 trilyon kattan daha küçük bir hacme sığdırıyor. Güneş sistemi dışında keşfedilen en büyük gezegen HD 100546b'dir. Yarıçapı Jüpiter'in 6,9 katıdır ve Dünya'dan yaklaşık 335 ışık yılı uzaklıkta bulunur. Bir gaz devi olan bu öte gezegende bir yıl yaklaşık 249 yıl sürmektedir. En uzak insan yapısı Voyager 1'dir. Güneş sistemini terk eden ve şu ana kadar uzaydaki en uzak insan yapımı obje olan uzay aracıdır. 5 Eylül 1977 yılında Güneş sistemini terk edip diğer yıldızlarla etkileşime girecek bir uzay aracı olarak tasarlandı. Güneş sistemini terk eden Voyager 1 uzay aracı şu anda Oort bulutuna doğru ilerliyor. Videomuzun sonuna geldik. Böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayınız.